Evet, dördüncü düstur. 22. mektupta geçiyor. Bu internette izleyen kardeşlerimiz kızıyorlarmış. Niye okuduğunuz yerin ismini vermiyorsunuz diye, onu da vermiş olalım. Dördüncü düstur, ehli kin ve adavet. Ehli kin ve adavet. Yani kin duygusuna ve düşmanlık duygusuna sahip insan. Bu insanlardan aramızda da vardır, çevremizde de vardır. Yani bir türlü affedemezler. En ufacık kendilerine bir kelek yapılsa ne yaparlar? Düşmanlık yaparlar. Fırsat beklerler, nerede bunları indirelim diye. Bu özellikler hepimizde az çok var. Peki bu duygumuzu nasıl İslami bir şartta düzene koyacağız? Ehli kin ve adavet hem nefsine hem mümin kardeşine hem rahmet-i ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Çok tehlikeli. Tekrar okuyorum. Yani bizde çevremizdeki insanlara karşı bir kin, bir düşmanlık besliyor isek bunun ne zararları varmış? Bir, hem nefsimize hem mümin kardeşimize hem Allah'ın rahmetine zulüm ve tecavüz hükmüne geçiyor. Çünkü kin ve adavet ile nefsini bir azab-ı elimde bırakır. Şimdi nefise verdiğimiz zulme bakıyoruz. Nefsimiz böyle bir kin ve düşmanlık halinde neler hissediyor? Sürekli bir sıkıntı değil mi? Ben onu göstereceğim. Adamda mutluluk kalmamış. Niye? Kilitlenmiş çünkü. Daralmış bir vaziyette nasıl ondan öcünü alabilir onun hesaplarını yapıyor. Yok yok. O görür bak. Öyle değil mi Necati? Ben ona sorarım. Sen beni biliyorsun. Sorarım. Bak adam kendini değil mi? Damara sokmuş. Psikolojik yatamıyor, kalkamıyor. Kalksa böyle ver bir tane daha sigara ver Şahin. Çok darlandım ya. Bak sürekli psikoloji bozulmuş. Niye? Öc alacak çünkü. Birilerine karşı kin ve adaveti var. Ondan dolayı nefis nasıl durumda? Sıkıntılı bir durumda. Dikkat edin bakın. Sonra hasmına gelen nimetlerden, hasmına, düşmanına gelen nimetlerden, ben şimdi Necati'ye uyuzum. Zaten bu adam düşmanım benim. Bu adama bir nimet geliyor. Yani bu adamın hayatında bir güzellik oluyor. Ne bileyim ev alıyor, araba alıyor. Böyle güzel bir şey hayatına geçiyor. Düşmanlığım var ya, ne yapıyorum bu sefer?
Başlıyor değil mi burada? Operasyon başlıyor burada. O nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir. Ulan herife bak ya, hem uyuz oluyorum hem araba aldı herif ya. Bu var ya, bu nasıl aldı bu arabayı, biz de çalışıyoruz böyle. Bak bir sürü sıkıntı. Ne oldu? Adamın iç dünyasında o düşmanlıktan dolayı kendi kendine müthiş bir sıkıntı ve müthiş bir olumsuz duygular başladı. Bu adam rahat edebilir mi? Öyleyse bu nedir? Bu nefse bir zulümdür. Nefsine zulmeder. Eğer adavet hasetten gelse, bir de o düşmanlık kıskançlıktan geliyorsa, tam o bütün bütün azaptır. Adam bu sefer kıskançlıktan çatlar. Gelin bayanlarda da çok oluyor bu, değil mi? Yani erkekler çok pek fazla böyle kıskansak bile ama bayanlar kadar değil. Onlar daha çok böyle bir o duyguları onlarda daha fazla ön plana çıkıyor. Düşmanlık da birikince ne oluyor? Tamamen elem içerisinde. Arabayla geçiyor Necati şurada Ümraniye çarşıdan. Ben de tam o anda son durağa doğru gidiyorum. Değil mi? Herhalde 2 kilo yağ benden tahmin ediyorum gider. Bakın ruhumda sürekli bir azap, sürekli bir sıkıntı. Ya buna ne neden oldu buna? Kıskançlık veya haset. Bir mesele olmuş. Doğru değil mi? Ondan dolayı. Şimdi bakın. Çünkü haset, o kıskançlık evvela hasidi, o kıskancı ezer, mahveder, yandırır. Mahsud, yani o kıskanılan kişi hakkında o kıskançlığın zararı ya azdır veya yoktur. Şimdi beni kıskansanız bana ne zarar olur? Hiç. Kendi kendinize dertlenirsiniz. Değil mi? Sıkıntı duyarsınız. Ben de sizi kıskansam aynı şekilde. Kıskanılan için bir problem yok. Peki bu hasedin çaresi ne? Bazen yakalanıyoruz değil mi? Yakalanıyoruz yani. Hani kimse kıvırmasın. Bir gün böyle kıskanıyoruz birilerini. Birilerine karşı böyle o kıskançlıktan düşmanlığa dönüşüyor. Hatta bundan dolayı o hissiyatı olumsuz yaşıyoruz. Peki çaresi ne? Hasit adam, yani o kıskanç, haset eden adam, haset ettiği şeylerin akıbetini, sonunu düşünsün. Necati şimdi beni kıskanıyor. Saçlarım var düşünün. Neticesini düşünse, şimdi değer miydi o kıskançlığa? Akın mesela. Yıllarca benim saçlarımı kıskandı. Anladın mı? Değer miymiş? Değmedi işte, bak gitti. Neticesini düşünse ne diyecek? Ya ben bu Uğur'u niye kıskanıyorum ki? Bu da tahminen 5-10 sene sonra işte kel olacak.
O yüzden ben şimdi burada 5-10 sene bir kılın kafasının üzerinde durmasından dolayı niye ben keyfimi bozayım dese ne yaparmış? Kurtulurmuş. İşte bunu çoğaltın. Arabasıyla çoğaltın. Yakışıklılığıyla çoğaltın. Güzelliğiyle çoğaltın. Kıskançlıklar buradan oluyor değil mi? Bakıyorsun, ben şimdi Fatih'i niye kıskanayım ki? Adam sırım gibi bakıyorum böyle. Adamın yaşı genç, 25-26 yaşında. Ben Fatih'i 50-60'da hayal ediyorum. Vedat abi. Şimdi nesini kıskanayım Vedat abi? Değil mi? Ama ben onu gençliğinde görsem kıskanırım. Ne yapıyorum? Fatih'i Vedat abi gibi hayal ediyorum. O yüzden kıskançlık diye bir şey kalmıyor. Hürmet ediyorum. İşte bunun gibi ne yapıyor? Akıbetini düşünsün. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi güzellik ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkat geçicidir. Ne varsa, malı da varsa, mülkü de varsa, neyi varsa, en güzel kadınla da evlenmiş olsa hepsi geçici. Değil mi? Yani en güzel kadın 65-70 yaşında. Almayın yani. Niye kıskanayım? Faydası nedir? Az, zahmeti çoktur. Neyi düşüneceğiz birincisi? Hemen aklımıza ne getireceğiz? Sonrasını, neticesini. Daha ilerleyen tarihleri düşüneceğiz. O zaman ne olacak bizden o sıkıntı gidecek. Bir bu. İki, eğer uhrevi meziyetler ise, yani ahirete ait meziyetlerde bir kıskançlık varsa, zaten onlarda haset olamaz, kıskançlık olamaz. Yani namaz kılmasında, Kur'an okumasında, bunlarda kıskançlık, İslam'ı yaşamasında kıskançlık olamaz. Eğer onlarda dahi haset yapsa, olabilir belki Şahin gibi bir haset yapabilir adam, onu da kıskanabilir yani. Ya kendisi riyakardır, dikkat edin. Riyakar adam ne yaparmış? Karşısındaki insanı riyakarlıkla suçlarmış. Ben şimdi diyorum Şahin riyakar ya. Aslında kim riyakarmış? Unutmayın, riyakar adam karşısındaki insanı riyakarlıkla suçlar. Gösteriş için yapıyor bu ibadetleri dermiş. Anlaşıldı mı? Demek ki bu kelimeyi kullanmamak lazım. Ahiret malını dünyada mahvetmek ister veyahut mahsudu riyakar zanneder, haksızlık eder, zulmeder. Hem ona gelen musibetlerden memnun. Necati'nin başına bir musibet geliyor. İyi oldu. Allah, üzüldüm diyemem. Hak etti yani. Hatta geç bile kaldı diyebilirim yani.
Değil mi? Keyif alıyorsun bak. Musibetlerden memnun, nimetlerden mahzun olup, nimetlerden de üzülüyorsun. Adamın elde ettiği dünyevi saadetten mahzun oluyorsun. Bu durumda ne yapmış oluyorsun? Dikkat edin, kader ve rahmet-i ilahi, Allah'ın rahmetini onun hakkında ettiği iyiliklerden küsüyor. Yani musibeti veren Allah, nimeti veren de Allah'tır. Öyleyse sen aslında itirazını veya sevincini kime karşı yapıyorsun? Allah'a karşı. Niye verdin ya Rabbim diyorsun? Haşa ve kella ifadeye bakın. Bu layık mı diyorsun? İç dünyan ve düşünce tarzın bunu ifade ediyor. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır. Acaba, son düzlüğe gelelim. Acaba bir gün düşmanlığa değmeyen bir şeye bir sene kin ve düşmanlıkla mukabele etmeyi hangi insaf kabul eder? Hangi bozulmamış vicdana sığar? Düşünün bir mesele. Aranızda bazıları küsmüş olanlar vardır. Dönün bakın küstüğünüz mevzuya. Kıldan tüyden şeyler. Yok bana verecekti, yok parayı vermedi. Yok işte selam vermedi, yok şuradan, yok buradan. Baktığınız zaman şu kısacık dünya hayatı içerisinde değer mi? Bir de bunu bir sene, iki sene, üç sene böyle bir küskünlüğü devam ettirmek hiç insafı, akla, mantığa uyar mı? Uymaz. Ne demek lazım? Ya kardeşim kusura bakma ya, yaptık, sen de o gün saçmaladın, ben de saçmaladım. Hadi gel sarılalım, affedelim, işimiz bitsin. Ne uzatıyoruz yani? Çünkü uzatınca iki tarafın da ruhi, psikolojik sorunları yıllarca o kişilerin nefsine zarar veriyor. Ruhi hayatlarını bozuyor. Peki şuraya çok dikkat edin. Halbuki ne yapmamız lazımmış? Bakın harika bir düstur. Halbuki mümin kardeşinden sana gelen bir fenalığı, bir mümin kardeşimizden bize bir sıkıntı geldi. Gerek para, gerek bedeni, gerek farklı bir şekilde bana bir sıkıntı geldi. Ne yapmamız lazımmış? Bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Hasan, senden bana bu sıkıntı geldi ve artık seninle işim bitti kardeşim diyemezsin. Neden diyemem ki? Adam bana sıkıntı verdi ama bakın aktarımı, İslami boyutu neymiş bu olayın? Çünkü evvela kaderin onda bir hissesi var. Yani senin başına gelen musibette Allah'ın bir takdiri var.
Onu çıkarıp, o hisseyi çıkarıp, o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek gerektir. Evet ya, bu Hasan kardeşimden dolayı bana bir fenalık, bir sıkıntı geldi ama bunda kaderin de payı var. Cenab-ı Hakk'ın bir takdiri de var. Bir, unutmayın bunu. Saniyen ikinci olarak nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp, şimdi nefis ve şeytan da yok mu arada? Var. Hasan'ın kanına girdiler. Öyle değil mi? Şeytan habire dedi ki şey yapma, verme lan o parayı. Hak mı etti zaten? Adam gibi de yapmadı. Şudur budur diye gazladı. Nefis de araya girdi. O da şey yaptı, şaşırttı. Bu sefer Hasan'da ne oldu?
Vermiyorum lan.
Vermiyorum lan dedi. Bu da çabuk havaya girdi. <laughs> Verme de bak gösteririm sana dünya kardeşim. Bu bir oyun. <laughs> Yani burada ne yapıyoruz? Orada o duygular giriyor ve Hasan ne yapıyor? Orada o bana kötülüğü yapıyor. Öyleyse ne oluyor? Nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp o adama adavet değil, düşmanlık değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak. Ya Hasan kardeşimi kandırmışlar ya. Vallahi bak çocuğu köşede kandırmışlar şeytanla nefis. Adama yaptırmışlar yani kötülüğü. Ya böyle değil mi hakikaten? Vallahi çok üzüldüm şimdi. Yoksa yapacak bir adam değil yani, gerçekten değil. Bak şuna, pırlanta gibi çocuk. Ama oyuna getirmişler.
İftiradır abi.
Değil mi? Şeytan nefis vallahi çocuğu perişan etmişler yani. Yoksa yapmaz. Bak ne oldu? Hemen duygularımız yumuşadı değil mi? O adama adavet değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak ve pişmanlık göstereceğini beklemek. Hasan kesinlikle üzülmüştür bu olaya. Bence üzülmüştür. Belki de üzülmüştür ama bana gelip söyleyemiyordur diye düşünmek. Salisen üçüncü olarak sen kendinde, kendi nefsinde görmediğin veya görmek istemediğin kusurunu gör. İyi de Hasan bunu yaptı da senin hiç kusurun yok mu? Hiç sen de sütten çıkmış ak kaşık mısın? Hiç senin bir problemi yok mu? O hataya onu sevk edecek. Acaba sen nasıl bir mimik, nasıl bir hareket, nasıl bir olay yaptın acaba? Bunları da düşün. Ne yap? Kendinde görmek istemediğin kusurunu da gör, bir hisse de ona ver. Ne oldu? 3.
Sonra baki kalan küçük bir hisseye karşı en selametli ve en çabuk düşmanını mağlup edecek af ve saf ile, onu affetmek ve bağışlamak ile uluv cenaplıkla mukabele etsen, o arkadaşına karşılık versen zulümden ve zarardan kurtulursun. Demek ki başımıza gelen her hadiseye böyle bakacağız. Hemen o dört tane hakikat aklımıza gelecek. Hemen sırayla. Bir kötülük geldi. Bir. Ne yapıyoruz?
Takdirle.
Hemen birincisi neydi?
Takdir.
Kader. İki.
Nefis şeytan.
Adamı kandırmışlar. Nefis ve şeytan. Üç.
Bizdeki
Abi ben de çok temiz bir adam değilim açıkçası. Değil mi? Benim hatalarım da buna yol açmış olabilir. Dört. Affediyorum. Bu meseleyi de burada kapatıyorum. Dersem Allah katında zulümden ve zulmetmekten kurtulmuş olurum. Hadi affetmedin, o zaman zulüm ve zalimlik devam eder. Şimdi bir şey de aktarayım. Bunu çokça yaşamışsınızdır. Kendiniz düşmanlık yapmış olduğunuz insanlarla karşılaştığınız zaman barışma esnanızı bir hatırlayın. Bir tebessüm bazen barıştırıyor değil mi? Ben belki size anlattım, belki anlatmadım bilmiyorum ama paylaşayım. Ben de böyle bir gün evde hanıma daraldım. Salondayım. Salondan hanımı bekliyorum. O da mutfakta. Gelecek ve ben onu parçalayacağım. Yani daralmışım böyle. Olayı hatırlayamıyorum. Neydi? Ben bulaşık mı yıkamamıştım? Ona mı kızmıştım? Olay önemli değil. Ama böyle sinirlerim bozuk bir şekilde böyle bekliyorum içeride. Kuruyorum da bir taraftan. Yani ne yapayım? Nasıl bağırayım? Hani böyle kendimi de hazırlıyorum yani. Ondan sonra pat diye bizim hanım içeri girdi. Elinde Türk kahvesi, yüzünde gülümseme. Ben hani kaleciler kalıyor ya kontrafide. Çünkü kahveyi çok severim. Bir de yüzde gülümseme var.
Kahve.
Ulan ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Ulan kızayım mı kızmayayım mı? Ondan sonra inanın bak anında bitti mesele. İşte bir tebessüm ve bir orada hoşuna gidecek bir hadise şeytanı ne yaptı? Mağlup etti. Yoksa şeytan beni gazlıyordu. Vur lan. Delikanlı adamsın lan. Ulan burada sözün geçmeyecek, başka nerede geçecek? Kılıbık mısın? Yürü böyle yürüyor. Ama baktım ki barışınca hiç de öyle evin içerisinde bir sıkıntı yok. Ben aslında eşime karşı sinirli değilmişim. Aslında gaza getiriliyormuşum. Bakın bir kahve, bir gülümseme işi bitirdi. Değil mi? E peki şimdi iki taraflı bak hadiseye. E şimdi eşim de oradan içeriden böyle gelseydi kahve yok, gülümseme yok. Artık yiyeceği sopayı düşünün. <laughs> Yani demek ki burada ne yapmak lazım? Hep bağışlama, affetme ve hep böyle alttan alma yolunu tercih etmek lazım. Onun için Peygamberimiz buyuruyor, 3 günden fazla küsmek yok. Bu bizim için hayatımızın her yanına yansıması lazım. Öyleyse herkesle güzel geçinmek kadar hayatımızı rahatlatacak başka bir şey olabilir mi? Herkesle güzel geçiniyoruz. Elhamdülillah. Onun için Üstad Hazretleri'nin çok güzel bir sözünü söyleyeyim. Eğer hasmını mağlup etmek istiyorsan, bak düşmanını mağlup etmek istiyorsan, onun fenalığına karşı, kötülüğüne karşı iyilikle mukabele et.
Dostuna karşı dikenli.
Aynen böyle. El Fatiha.